Arkadaşlar, Emine'nin Çiçek Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım sukulentlerin ekimini yapacağız. Ben saksımı hazırladım. Saksımın altında yarıya kadar köpük var. Onun üzerinde bahçe toprağı ve taze kompost var. Üzerinde de çevre tarımdan aldığım sukulent toprağım var arkadaşlar. Şimdi bunların ekimlerini birlikte yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle bunlar bu şekilde. Bunları aldım. Saksılarından çıkarıp bunların ekim dikim işlerini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim arkadaşlar. Şöyle. Köklerine bakalım. Yeni de yavru vermiş kenardan. Kötü yapraklarını alalım arkadaşlar. Böyle bunları öncelikle bunu şöyle bir şuraya kaşığımı almamışım. Kaşığımı alayım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunlar bugün geldiler kargodan. Görüyorsunuz kökler gayet güzel, canlı. Bu şekilde düşen yapraklarımızı İsimlerini bilmiyorum tabii ki arkadaşlar. Aldığım yer ismini yazmamış maalesef. Alırken de üzerlerinde isimleri yazmıyordu. İsimsiz olarak o şekilde aldık. Sonra sorduğumda abla fotoğraflarını çek, ben sana isimlerini söylerim dedi. İnşallah dediği gibi olur. Zaten fotoğrafları vardı bende. Tek tek almıştım ekran görüntülerini. Bunu biliyorum. Aynıyum türü. Bunu sulayarak göndermiş. Aynıyumlar. Bunu öğrendim artık aynıyum olduğunu. Ama hangi türü dekorum olabilir bilmiyorum. Kivi olabilir. Bu şekilde yerleştirelim. Bayağı bir aldım bu sefer. 26 çeşit. Bir tane de kaktüs aldım. Tabii ki onunla birlikte 26 çeşit oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten ölü kökler kendiliğinden dökülüyor. Şunları şöyle alt yapraklarında bir şey yoktu bunun. Almadım.
Bunun buradaki yaprakları kargoda gelirken kırılmış. Arkadaşlar. Bazen böyle şeyler olabiliyor. <coughs> Hasar olabiliyor. Sorun değil. Bu zaten yeniden yaprak verecektir. Hala da dökülüyor. Neden dökülüyor? Bayağı bir hasar almış zannedersem. Dökülenlerden de yeniden üretim yaparız. İnşallah. Şunları da alalım biz en iyisi mi? Belki oradan yavru verirler. Şöyle. Bunu da bu şekilde ekelim. Evet. Bayağı bir ıslak arkadaşlar. Güzel kök yapmış ama çok ıslak. Gördüğünüz gibi köklerini kısaltalım. Böyle yapraklarını da alalım. Bundan birkaç tane şöyle yaprak almak istiyorum. Çok güzel tırnakları var arkadaşlar, değil mi? Harikalar. Bunu da böyle ekelim.
Saksılara artık yetişemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimize ne geçerse saksıya çeviriyoruz. Oo. Bunun yaprakları da kırılmış. Bu kalanço türü olması lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bunu bu köşeye ekmek istiyorum. Ayrı olsun. Bu da kırılmış. İçinde iki kök var zannedersem, ayrı ayrı. Evet. Burada iki kök varmış arkadaşlar. Şu yaprak da düşecek gibi duruyor.
Semoş, ne yapıyorsun? Ha, gel. Kim var? Misafir mi var? Tamam, birazdan gel.
<clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Bunu da şöyle dikmek istiyorum. Bunu da buraya. Yok, yan yana dikelim. En azından ne olduklarını unutmayız. Evet.
Bir de böyle bir türümüz var. Bunu da buraya ekelim. Şu yapraktan iki tane alalım. Yedekleyelim arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Yaz sıcakları malum Adana'da gayet sıcak geçiyor. Çiçeklerimize bir zarar geldiği zaman en azından yedeği olmuş olur. Evet. Bir de böyle türümüz var. Kökleri görüyor musunuz arkadaşlar? Komple sarmış. Çok güzel kök yapmış. Ama buraya alışması için taze kökler çıkarması gerekecek. Şöyle budayalım. Bir iki de yaprak alalım. Evet. Bunu da böyle dikelim arkadaşlar. Evet. Çok güzel oluyorlar. Bu kubik dediklerinden mi bilemedim. Bu da güzel bir tür. Bu da Echeveria türü zannedersem. Şirek kulağına benzer ama ondan değil. Değişik. Şirek kulağı gibi değil.
Yandan da yavrular geliyor arkadaşlar. Bunu da buraya dikelim arkadaşlar. Şöyle ondan da yapraklarımızı aldık. Bir de böyle bir türümüz var. Bu da yandan yavrular vermiş. Kalpli gibi. Çok kurumuş. Bu yavrular burada büyüsünler. Çünkü ana gövdedeler. Ve bir tane de buradan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bundan da birkaç tane yaprak alalım ki ne olur ne olmaz, değil mi? Bunu da buraya ekelim. Şöyle.
Evet, evet. Yaprağımız hasarlı olmuş gibi. Öncelikle şu toprağımızı bir temizleyelim bakalım. Öğlen ettik. Şu çiçek saplarını da buradan alsak aslında iyi olur ama neyse. Sonra şu yaprakları alalım. Bu ezilmiş kargoda gelirken arkadaşlar. Çok güzel. Bu da yandan yavru vermiş arkadaşlar.
Ellerken beraber yapraklar dökülüyor. Çok gevrek bir yapısı var. Bu da verigatalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun da dibinde yaprak düşmüş ve yavrulamış gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sürü yavrusu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerden yavru vermiş. Evet. Bunu da şöyle ekelim.
Bunu bir yıkamam lazım. Komple toprak olmuş.